Kalpazanlar için büyük bir fırsat böyle bayramlar. Şimdi parayı ilk elimize aldığımızda yapacağımız şey, yani illa teknik olarak işte filigramdır, baskıdır, gölgedir, onları bulmaya gerek yok. Yapabileceğimiz şey şu kabartmasına baktıktan sonra bu kabartmayı da artık yapabiliyorlar. Basit bir kabartma olarak. Size tavsiye şu sesi duyun bakın. Bir kağıt, normal bir kağıt ve parayla deneme yaptığınızda bu farkı anlayacaksınız. Bir metalik ses, sanki demir birbirine sürtüyor. Duyuyor musunuz? Şu metalik ses bize paranın gerçek olduğunu gösteriyor. Dinleyin. Duyuyor musunuz? Yok. Şimdi şunu dinleyin. Metalik bir ses geliyor. Yerde küçük bir gölgeli alan var. Hafif oynattığınızda içerisinde paranın gerçek fiyatını yazar. 100 TL mesela, burada 100 yazıyor. Şöyle çevirdiğinizde yine 100 yazar. Ama sahte parada onu göremezsiniz. Kabartılı bir şekilde 100'ü yazar ama çevirdiğinde para rakam kaybolur. Renklerin mat olmasına dikkat edebilirsiniz. Bu matlığı sağlamak için de bazen çamaşır makinelerine bilmem nelerin içerisine atıp bunu eskitmeye çalışıyorlar. Burada kağıt, özel kağıt olmadığı için o makinede ne kadar eskitmeye çalışsa da sonuçta ne oluyor? Kağıt deforme oluyor. Burada özel yapım filigramımız ve renklerin canlı olması. Bir de şu kırmızısı ay hilale bakacağım.
Ya sahte paraların özelliklerinden bahsettiler. Nasıl kandırılabileceğimizi anlattılar. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattılar arkadaşlar. Bizi aydınlattıkları için, halkımızı aydınlattıkları için çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
İyi ki devletimiz vardır. İyi ki siz varsınız. Sizin sayenizde biz de var olmaya çalışıyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Ne anlattılar size?
Ne yapayım? Sahte paradan bahsettiler. Bize gösterdiler. Dedik işte dikkat edin, bu paralarda mağdup olmayın. Bize çok güzel bir şeyler anlattılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.